Anneler Günü münasebetiyle biz de Kahramanmaraşlı vatandaşlara annelerine ne hediye aldıklarını sorduk. Ben de buradan başta annem Nadire Gökçe ve kameraman arkadaşım Eyüp Kağan'ın annesi Elif Atlı olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlarım.
Çiçek aldım abi. Ee, dünyanın en iyi kadını olduğunu söylemek istiyorum abi.
Ee, Anneler Günü hediyesini de aldım ben. Ee, önceden aldım. Türk kahve makinesi aldım. Mutlu oldu, sevindi. Öyle.
Ben de e, almaya indim şimdi. E, genelde fin, fincanlara falan çok şey yapıyor. Onun için fincan almayı düşünüyorum ben de.
Seni seviyoruz anne.
E, Anneler Günün kutlu olsun anne. E, seni seviyoruz, konuşmayı unuttum ben.
<laughs> Ee, almadım aslında, önceden alacaktım ama hastalandım, o yüzden alamadım. Ee, gül almayı düşünüyorum. Onu çok seviyorum. Benim için çok emeği var. Seni çok seviyorum.
Ben de daha almadım, almaya gidiyordum. Çiçek almayı düşünüyorum anneme. Ee, onu, çok, onu çok sevdiğimi bilsin yeter yani. İyi ki benim annem olmuş diyebilirim.
Ee, Anneler Günü'nde anneme ilk baş olarak bir tane çiçek aldım. Ee, şimdi kendisini yemeğe çıkartacağım akşamüstü. Ee, günün sonunda da kendisine güzel bir sürprizim daha var. O sürprizi de vereceğiz. Anneler Günü'nü bitireceğiz. Annem dünyanın en güzel kadını. Onu çok seviyorum. Onu buradan belirtmek istiyorum ona. Bütün kalbim onu sevdiğimi bilsin.
Ee, bugün anneler, anneler günü olduğu için anneme canlı çiçek, cansız çiçek aldım. Buket yaptırdım. Tüm annelerimiz anneler günü kutlu olsun. Vallahi e, zaten çiçeğe alışkındı. Çok da şaşırmadı. Tüm anneler anneler günü kutlu olsun.
Anneme uyku çiçeği adı verilen bir çiçek aldım. Ee, çiçeği vardı. Hoşuna gidiyor. Zaten çiçekleri çok seviyor. Mutlu oldu tabii. Sevindi. İyi ki geçen seneden bu yana hala yanımda. Bunu söylemek istiyorum. İyi ki hala yanımda.
Bluz aldık, bir de tesbih aldık. İyi,
İyi ki varsın anneciğim.
Buradan anneme çok seviyorum. Annemi çok özledim. Kendine dikkat etsin. Herkese selam, öpüyorum. Kolay gelsin.
Annemle beş dakika öncesinde telefonla konuşuyordum. Kapattım. Ee, annemi çok seviyorum. Annem dünyalarda en güzel sevdiğim insanlardan bir tanesi. Bütün anneler günü, anneler günü kutlu olsun.
Annemi her şeyden çok sevdiğimi söyleyebilirim. Ya annemi sevdiğim kadar yani kimseyi, çocuklarım ve annem.
Annemi dünyalar kadar çok seviyorum.
Annemin ayaklarının altına dünyayı sersem az kalır yanımda. Onu çok seviyorum.
Her kadının yüreğindeki en yüce makamdır annelik. Bir kadını anne yapansa onun güzel yüreğidir.